Evet, selamünaleyküm. Şimdi arkadaşlar geldik. Yemek yedik, amcamlar buradaymış. Büyük sürpriz oldu. Şunu göstermek istiyorum. Bu güzel inek yaylımdan geldi. İçeride danayı görüyor musunuz? <laughs> Kurban olayım. Allah'ım. Şimdi kapının açılmasını bekliyor ki içeri gireyim diye. Danası da orada. <laughs> O da onu bekliyor ki annemi emeyim diye. <laughs> Maşallah. Bu hayvanlar böyle kendi başlarına gidip geliyorlar, büyük başlar. Güzelliğe bakar mısınız? Maşallah. Allah nazardan saklasın. Oy. Kulakları dikti, beni izliyor tabii. Yavru da var. Onun da anne koruma içgüdüsü de var muhtemelen. Maşallah, subhanallah, maşallah. <laughs> Neyse, müsait bir zamanda sahibinden izin alır. Danayı da çekeriz, severiz. Oynarız onunla. Ay! Çok güzelsiniz. Hadi görüşürüz.